İyi akşamlar. Zihnisinirler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yaptık. Ee, Zihnisinirler ekibinin yerine ben sevgili spor hocam, Pilates hocam, Fatoş hocamı konuk olarak e, ağırlamak istedim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, çok güzel e, mesajlar vermek istiyoruz bu konuşmamızla. Özellikle e, rica ettim Fatoş hocamdan. Çünkü e, gerçekten takdire şayan bir hikayesi var ve bu hikayeyi sizlerle paylaşmak istedik. Hocam ilk önce siz kendinizi bizi tanıtmakla başlar mısınız? Fatoş hocam kimdir, nedir, ne yapar?
Anlatayım tabii ki. on sekiz on bir bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Bir çocuk annesiyim. Normal mesleğim kadastro teknikeriyim. Aslında Selçuk mezunuyum. Pilates antrenörüyüm aynı zamanda. Türkiye Jimnastik Federasyonu. Ee, Pilates çok eski bende. Mazisi çok eski. Yıllar öncesine dayanıyor. Aslında bir tutku aslında Pilates benim için.
Evet.
O tutku sağlığıma dokundu, hayatıma dokundu. Ben de onunla devam etti.
Nasıl dokundu?
E, lupus hastasıyım, S L lupus hastasıyım. E, öncelikle işte diskoid lupus olarak başladı, rahatsızlığım. Daha sonrasında e, sistemiye dönüştü maalesef. Ciddi tutulum yaptı. E, bu tutulumdan sonra da ben tekrar yeniden pilatesle ayağa kalktım.
Evet. Bu hastalık e, sizde ne gibi e, hasarlar oluşturdu?
Nasıl hasar oluşturdu? Öncelikle ciltte bir tutulum yaptı. Ciltte tutulum yaptığı zaman vücudumun her yerine yaralar çıktı. O yaralar e, yaşam konforumu zaten tamamen azalttı.
Hı hı. Hı hı.
E, yaşım o zaman yirmi dokuz falandı. Şu anda kırk iki yaşındayım.
Hı hı.
E, genç bir anneydim. E, sorumluluğumu yerine getiremez hale geldim. Güneş çok zararlıydı ve ben bir Antalyalıyım.
Evet.
<laughs> Çok güzel ama maalesef bu konuda şey e, kötü bu yanda.
<chuckles>
E, sonrasında e, eklem ve kaslarıma tutulum yapmaya çalıştı ve tükürük bezini zorladı. Tükürük bezini zorladığı zaman yutak kısmında yaralar çıktı.
Hı hı.
O yaralar e, zaten dayanılmaz ağrılar ve e, ızdırap vericiydi.
Hı hı.
Sonrasında onları da atlattım. E, sonrasında sadece kas ve eklemi zorlayarak devam etti bu hastalık bende.
Evet.
Böbreğimde biraz hasar bıraktı. Sonrasında bir yatış dönemim oldu. Yatış döneminde maalesef pilatese ara vermek zorunda kaldım.
Ne kadar bir zaman ara vermediniz?
iki üç yıl ara vermişimdir.
Evet.
Evet. Daha sonrasında kalktığım zaman da bunu profesyonel anlamda meslek edinmeye karar verdim. Kalkışım çok güzel oldu. Değerli bir hocam sayesinde.
Orayı bir kısaca anlatalım mı değerli izleyicilerimize?
Evet. Evet.
Bence çok güzel bir örnek olacaktır.
Evet. O e, tam böyle düştüm dediğim zaman e, aslında kalkışım oldu. E, şu anda hatta ara ara aynı salonda ders veriyoruz kendisiyle. Oktay hocam vardı, fizyoda çalışan, fizyosporta çalışan.
Evet.
E, oraya ben normal üye şeklinde gidiyordum aslında pilates dersi almaya. O dedi ki hani sen bunu çok kalben yapıyorsun, bunu meslek haline getirmen gerekiyor bence dedi. Ve ufak bana dokunuş yaptı.
Evet.
Benim hayatımda belki de hayatıma dokunan tek erkekti. Gerçekten çok değerli bir insan. Kendisini çok seviyorum. Benim için çok kıymetli, yeri çok kıymetli.
Evet.
Bazen insanların hayatına gerçekten bazen bir öğretmen dokunur, bazen abisi, bazen babası, bazen bir arkadaşı, bazen tesadüfi karşılaştığı bir insan dokunur.
Evet.
Benimkisi tesadüfi bir karşılaşmaydı Oktay Hoca'yla. Sağ olsun onun aracılığıyla Türkiye Jimnastik Federasyonu'na başvuru yaptık. Ee, onun sayesinde yine e, onun başvurusu, onun aracılığıyla e, o belgeyi almama sebep oldu, öyle söyleyeyim. İyi ki de sebep olmuş.
Evet.
Bugün e, onun sayesinde kazanç sağlıyorum. Hayatımı idame ettiriyorum.
Evet.
Ve sevdiğim işi, bir hobimden para kazanıyorum.
Para kazanıyorsunuz.
En önemlisi.
Evet.
Evet ve ben bir anneyim ve üniversitede oğlumu okutuyorum.
Ne mutlu.
Evet, gururla.
Ay, Allah e, yolunu açık etsin oğlunuzun da.
Evet. İnşallah.
Peki e, bu spor ve e, hastalık süreci e, sizin ayağa kalkış sürecinizde nasıl bir yol izlemenize sebep oldu?
Şöyle söyleyeyim, yani hiç aklımda yoktu Sezen Hocam. Hani bunu meslek haline getirmek aslında hiç aklımda yoktu.
Hı hı.
Ee, ya böyle hastalıktan artık ayağa kalkıp e, kendime olan güvenip tekrar e, başladığı zaman acaba mı dedim, yani yapabilir miyim dedim.
Hı hı.
Hani hocam da bu fikri sununca aslında o belgeyi alırken de meslek haline getirmek hiç aklımda yoktu. Hiç.
Ne oldu da e, onu bir anda meslek haline dön, neyi fark ettiniz?
Neyi fark ettim? Bir kere yalnız kalmıştım.
Evet.
Ve kendi içimde düşmüştüm, yere düşmüştüm.
Evet.
Yere düşmeye kalkmam gerekiyordu.
Hı hı.
Dizlerimi silkeledim.
Evet.
Dedim kalkman gerekiyor. Neyle kalkarsın? İnsan en sevdiği şeyle kalkar ayağa.
Evet.
Her zaman öyledir. Kendi mesleğimi çok severek e, meslek edinmedim. Mimar olmak isterdim. Mesela iç mimar olmak isterdim.
Evet.
Olmadı. E, dedim ki en sevdiğim şey spor, pilates. Pilates bana şifa olur dedim.
Evet.
Pilatesle ayağa kalktım. Hatta eğitime gittiğim zaman herkes salon açma telaşındaydı. İşte hocalarımız sordu hani amacınız ne? Niye almak istiyorsunuz? Neden eğitmen olmak istiyorsunuz? Neden antrenör olmak istiyorsunuz? Ben de bu hikayemi anlattım. Salon sustu. Daha sonra alkışlandım.
Evet.
E, çünkü benim hikayem kimseyle değildi. Kimseye bir rekabet değildi.
Çok güzel.
Sadece hayatı tutunmak içindi. E, hayatı tutunmak için antrenör olmak istedim ben. E, o bir araç sadece benim için.
Evet.
O vesile oldu. O belgemi aldım. Sonrasında çalışmadım yine dört yıl.
Hı hı.
Sonrasında yalnız kalınca, az önce tekrarladım kusura bakmayın. Yalnız kalınca e, dedim ki zaten ben bir antrenörüm. Neden yapmayayım?
Evet.
Neden yapmayayım? Neden yapmayayım?
Evet.
Ya başkalarına neden dokunmayayım? Ya da başkasına neden şifa olmayayım? Ya da atıyorum iş sitesinden gelen e, bir hanımefendiye ya da Çok insan geliyor. Ya çok insanı görüyorsun. Çok insan hayatına aslında dokunuyorsun.
Evet.
E, bir yaşlı hanımefendi geliyor, gelini şikayet ediyor. Bir hanımefendi geliyor, eşiyle kavga etmiş.
<chuckles>
Bunları da aslında şahit. Aslında hayata dahil, artık dahil oluyorsun hayata.
Dahil oluyorsunuz. Evet.
Yani e, siz bir şeye hizmet veriyorsunuz para karşılığında ama aslında şifa da buluyorsunuz.
Evet.
Bazen belki şifa da oluyorsunuz fark etmeden.
Evet.
E, hayatın gerçeğini görüyorsun aslında. Bir de e, diyorsun ki hani sadece benim değil. Hani insan çünkü e, derdi olunca sadece kendisine ait zannediyor o derdin. Yükünün sadece çok ağır olduğunu zannediyor.
Evet.
Halbuki herkesin çeşitli derdi var. Hayat sadece benim hastalığımdan ibaret değil.
Değil.
En kötü hayat benimkisi değil.
Evet. Evet.
En çaresiz ben değildim. Ve çoğu insana göre belki çok daha şanslıydım. Çoğu kadına göre çok daha şanslıydım.
Kesinlikle.
Hani onu görüyorsun. Ee, dediğim gibi spor deyince sadece böyle fiziki olarak güçlü olmak değil. Bence e, zihnen e, berrak olmak, duygusal anlamda dengeli olmak.
Evet.
Bir bütün aslında pilates. Hani
Baktığınız zaman aslında hastalık sayesinde yeni bir alışkanlık edindiniz.
evet.
Spor yapmak ve bu sporu, e, hayatınızın yaşam şekli haline getirdiniz ve, e, para kazanmaya başladınız.
Tabii ki. Evet.
Aslında bir hastalık, e, yani sonuçta insanız, hepimizin başına gelebilir. Bir hastalık, e, bizim hayatımıza yerleşiyorsa oradaki bakış açımızı yeniden çerçevelememiz gerekiyor. Bizi kısıtlayan bir unsur olarak değil hastalığı, bizi hayata daha çok bağlayan ve sıçrama noktam benim neresi diye düşündüren bir unsur.
Evet. Evet, bir de öyle bir şey ki hayatında hiç açmadığınız bir pencereyi açıyorsunuz aslında.
Aynen.
Hani hastalık öyle bir şey ki yani size hiç belki kapı, bir sürü kapı var hayatımızda. Hiç anahtarı alıp kurcalamıyoruz. Sadece bu kapı bu anahtarı açıyor, tamam, ezbere.
Evet.
Ama birçok kapı var belki ve biz onları hiç denemiyoruz. Aslında birçok belki yola çıkıyor o kapılar.
Evet. Kesinlikle.
Hastalandığı zaman onu öğreniyorsun. Halbuki bir sürü kapı var açılması gereken, denenmesi gereken, zorlanmak gereken.
Aslında kesinlikle. Ee, orada, e, vücudumuzun bize anlatmak istediği bir şey var. Yolunda gitmeyen bir şeyler var.
Evet.
Kendine odaklan ve o yolunda gitmeyen şeyi çöz ama bununla beraber hayatına devam et. Hayatına nasıl devam edeceksin? İşte yeniden şekillendirerek, yeniden çerçeveleme yaparak, hastalığa odaklanarak değil, kendi iç dünyamıza odaklanarak o seçenekleri işte o zaman görebiliyoruz hocam.
Evet. Tabii hocam.
Başka kapıları o zaman açmayı bulabiliyoruz.
Evet. Evet. Bir de çok sıradan bir hayatım varmış. Onu fark ettim. O sıradanlığın içerisinde bazen düşünürdüm. Acaba benim bir gün hani e, böyle kendi başıma yapabildiğim ya da ayaklarımın üzerinde durabildiğim bir hayatım olur mu diye evliliğim sürecinden düşünürdüm.
Hı hı.
Hep hayal gibi gelirdi. Derdim ki hani bu hayat senin, hani bunu devam ettirmek zorundasın. Ha normal, stabil, normal, klasik bir hayatım vardı.
Hı hı.
Ama ondan sonra bu hastalıkta kendimi keşfettim.
Neler keşfettiniz Fatoş Hocam kendinizde?
Hani e, çünkü çok küçük yaşta anne olduğum için mesela kendimi ben bilmemişim, keşfetmemişim, yaşamamışım. Kendime olan yolculuğum başladı otuz dokuz yaşında. Kendime olan yolculuğumda o kadar çok şeyi fark ettim ki küçük bir kız çocuğunu fark ettim. Çok isyan eden bir kadını fark ettim. Her şey isyan eden bir kadın vardı. Kendini yumruklayan bir kadın vardı sürekli.
Hı hı.
Benim hiçbir zaman e, bir başka kişiyle derdim olmadı hayatımda. Bir başka kadınla, bir başka insanla. Hiç derdim.
Hı hı.
Hep kendini yumruklayan bir kadınım ben.
Bunun zararını ne zaman fark ettiniz?
E, yani bunun zararını kendin yumruklandığın zaman e, karşısı yumruklasa fark edersin. Hani e, tepki verirsin. Ona göre e, hani tetikte durursun. Ama kendin yumrukladığın için e, insanın kendini yumruklaması demek nereden kalkacağını bilemiyorsun. Çünkü her bir yerden vurabilir insan kendine.
Evet. Evet.
O yüzden tehlikeli. Yani karşı taraftansa aslında savaşın daha kolay, kazanırsın. Ama kendinle ise savaşı, o savaşı biraz zor kazanıyorsun.
Kesin.
Ama kazanıyorsun.
Ee, peki e, burada kendini tanıma desem size, kendini tanıma ile ilgili ne söylersiniz?
otuz dokuz yaşında kendini tanımaya çalışan bir kadın düşünün. kırk iki yaşındayım şu an.
Evet. Evet.
Öncesinde e, sadece e, çevresindeki sevdiği insanlar odaklı yaşayan bir kadınmışım.
Evet.
Ben odaklı yaşamaya çalışma, çalışıyorum sadece. Başladım diyemem bile.
Hı hı.
Sadece ben odaklı yaşamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Öğreniyorum. Daha yeni başladım.
Öğreniyorsun. Evet.
Kendimi yani ben üç dört yaşında bir çocukmuş gibi hissediyorum.
Evet.
Yani dış dünyaya daha yeni açıldım. Kendimi daha yeni keşfediyorum ki ben ne kadar güçlüymüşüm diyorum ya. üç yaşındaki bir insan için kendimin çok güçlü olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Evet.
Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle. Sizinle e, iki yıl oldu tanışalı.
Evet.
İki yıldır e, çalışıyoruz. Hem e, hocam benden <laughs> koçluk hizmeti aldı ama ben de ondan e, spor e, dersleri alıyorum.
<chuckles> Evet. <chuckles> Evet.
Kendisi de benim spor koçum oluyor aynı zamanda. Birbirimize koçluk yapıyoruz aslında, değil mi?
Evet, aynen.
Çok güzel bir dengemiz var.
Evet.
E, ilk zamanlar birkaç e, çalışma yaptıktan sonra sizdeki o duygusal e, şey geliştirmesi gereken duygusal yönden şeyi fark ettiğinizde aslında koçluğun alanına girmediğini ve sizin bir uzmana gitmeniz gerektiğini söyledim Fatoş hocama ve o süreçte çok sağlıklı bir birey olarak yapması gerekeni yaptı ve Zeynep hocama giderek oradan destek aldı ve o destek sürecinden sonra nelerin farkına vardınız hocam?
Evet. Evet.
Yani Sizin için e, bir e, uzmandan destek almak neyi ifade etti?
Ben e, çok haksızlık yapıyordum kendime. Yani dediğim gibi kendimle olduğu için sürekli savaşım. Sürekli kendimi suçluyordum. Olan biten her şey için kendimi suçluyordum. Bir kere artık suçlumun, hani aynaya baktığım zaman suçlunun ben olmadığının farkındayım.
Hı hı.
Yani eğer hayatta çevremde olan e, kötü ya da olumsuz her ne varsa, evet tercihim oydu, benim tercihimdi ama bunun bedeli ya da bunun hatalı, bunun suçlusu ben değildim.
Evet.
E, çevremdeki her şey için kendimi suçluyordum. Bunu bıraktım mesela. Onu yapmıyorum artık.
Evet.
E, yani artık yani kötü olan bir şey varsa yaşandı, bitti, geride kaldı ve bunun suçlusu ben değilim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunu ben eksik ya da e, noksan ya da kusurlu ya da kötü olduğum için olmadı.
Hı hı. Evet.
Olması gerekiyordu ya da öyle olması gerekiyordu ya da öyle olacaktı.
Evet.
Bu farklı da olsa belki öyle olacaktı. Ben farklı olsam da öyle olacaktı. Bunu kabul ettim artık.
Hı hı.
Ve yani suçumun, ben suçlu değildim artık. Bunu diyebiliyorum ya. Ben suçlu değildim.
Evet. Ee, daha sağlıklı e, artık olaylara bakabiliyorsunuz e, bu süreçte.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Peki e, bir tavsiye vermenizi istesem, hepimiz insanız, duygusal e, inişler çıkışlar yaşıyoruz. E, karşınıza o zaman ben çıktım, denk geldim, e, çok tesadüfi bir şekilde ve e, siz e, bu işin aslında koçlukla olmayacağının birlikte farkına vardık, değil mi?
Evet. Tesadüfi şekilde. Evet, evet, tabii ki.
Yani orada bir e, sıkıntı var ama ne olduğunu e, tespit ettik, durum tespiti yaptık ve e, ben orada size gitmeniz gereken yönü işaret ettim ve e, siz de istediniz çünkü e, Fatoş Hocam da bulunduğu durumun e, sıkıntısını yaşıyordu.
Evet. Evet. Evet.
E, o anda bir e, arayış içerisindeydi ama doğru yol neresiydi onu bilemiyordu.
Bilmiyordum.
Tesadüf ben çıktım karşısına ve e, ama dediğim gibi burada e, Fatoş Hocam'ın istemesi çok önemliydi.
İstemem. Tabii ki istemem. Tabii.
Yani kişi isterse, ben bunu her zaman söylüyorum, e, her şey onunla başlıyor. Bizim koçluk çalışmalarımızda da kendini tanımayla başlıyoruz. Fatoş Hocam'la da kendini tanımayla başladık ve ikinci e, görüşmemizde e, görüşme şeye takıldı. <laughs> Bir engele takıldı.
Evet.
Tökezlendiğinin farkına vardı, fark etti ve bu tökezlenmeyle artık hayatına devam etmek istemediğini kendisi dile getirerek bu yolculuğa birlikte çıktık.
Evet.
Ve e, uzman e, doktorumuzla birlikte e, o yolda devam ettiler.
Devam et.
Daha sonra tedavisi bittikten sonra biz e, yine e, kaldığımız yerden çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, bu çalışmaların sizde e, Ne gibi etkileri oldu başka bu söylediklerimin dışında hocam? Çok az çalıştık ama e, şunu anlamışsınızdır.
Evet.
Yani bakış açınızda en azından. Yani benimle olan değil de Zeynep Hoca'yla e, yapılan çalışmalardaki farkındalık.
Ama baktığım zaman mesela hocam, hani ben sizinle tanıştığımda da Zeynep Hanım'a gittiğim zaman da aradaki kadına çok fark var. Kendime baktım.
Evet.
Evet, ben bazen hala diyorum evet istediğim yerde değilim.
Evet.
Hala e, tamamlanamadım. İşte hala iyileşemedim. Ya da hasarları hani şey yapamadım, e, düzeltemedim bendeki kalan hasarları diye düşünüyorum ama çok yol kat ettim ya.
Hı hı. Çok aynen.
İnanılmaz yol kat ettim. Ruhen, bedenen, e, fiziken kısmını geçiyorum.
Evet. Fiziken kısmı ıı, geçin.
<laughs> Evet, fiziken kısmını geçiyorum.
Evet.
E, çok yol kat ettiğimi düşünüyorum. Hani her konu çok yol kat ettim aslında. Kendime haksızlık yapıyorum aslında. O birazcık bende dilde artık alışkanlık olmuş. Sürekli kendime vurduğum için.
Evet.
Yoksa çok yol kat ettiğimin farkındayım.
O vurma kısmını bana az önce biz sohbet ettik yayına başlamadan önce Fatoş Hocam aslında orada da yine gençlere bir tavsiyesi olacak. Kilo verme kısmını izleyicilerimize bir anlatır mısınız?
Evet. Evet. Öncelikle yıllar önce çok zayıftım. Ee, çok bir kilom yoktu aslında. Kendi çapında çok kilolu görüyordum kendimi. Hızlı bir şekilde kilo verdim. yedi ay içerisinde on sekiz kilo mu? yirmi üç kilo belki. on sekiz yirmi kilo arasında kilo verdim. O dönem beğenilmediğimi zannettim. Kendimi çirkin zannettim. Ee, evdeki, evlilikteki olan sorunların kiloya bağlandığını zannettim. Çok cahilce bir yaklaşım ama e, o anki psikolojim öyleydi. Çok küçüktüm, yaşça da küçüktüm çünkü. Çok hızlı verdim ve kendimi çok aç bıraktım. E, ve e, dört beş saat günlük sporum vardı. Spor yapıyordum. Sürekli spor yapıyordum. Ve açlık duygumu e, kilo verdikçe sevin, sevinçten onu bastırıyordum.
Evet.
Bastırılıyordu açlık duygum. Açlığımı hissetmiyordum.
Evet.
Mesela bazı insanlar var yaşamak için beslenir. Bazı insan var yemek için yaşar.
Hı hı. Evet.
Ben o dönem gerçekten yaşamak için yemek yiyordum. Ee, ara ara bu insanlarda geçiş olur. <laughs> Hayatların dönemleri bazen de yemek yemek için yaşarsın. Yani sonuçta insansın, robot değilsin.
Evet.
O dönem öyleydim. Ee, bilmiyorum tesadüfi mi bu hastalıkla. Yani profesör doktoruma sorduğum zaman bu sadece kötü bir tesadüf dedi. Ama bağışıklık sistemle alakalı olan bir rahatsızlık, lupus, iç organ romatizması olan bir hastalık. Ee, bağışıklık sistemi diğer insanların bildiğinden aksine aktif çalışıyor. Çok güçlü çalıştığı için en küçük bir gribe bile çok fazla tepki veriyor vücut.
Evet.
Onu çok büyük bir unsur olarak görüyor, tehlike olarak görüyor.
Evet.
Aslında benim bağışıklık sistemim çok aktif.
Evet.
Diğer insanlar gibi değil aslında. Ee, o yüzden o zayıflama döneminde en küçük hastalıkta çok çabuk direnç göstermeye başladı. Rahatsızlandım. Daha sonrasında atak gösterdi vücudumda. Yani e, ne diyeyim ya, bilinçsizce kilo vermek çok en büyük hata.
Hı.
Bir kere aç kalarak kilo verilmez.
Evet. Evet.
Yani e, en büyük hata bunu yapıyoruz herhalde toplum olarak, aç kalarak kilo vermek. Ya da çok zayıf olmak güzel bir şey değil zaten. E, fit olmak bence.
Evet.
Yani hoş görünmek ve fit olmak. Sağlıklı beslenmek ve fit olmak.
Aynen. Sağlıklı ve dinamik olmak.
Yani e, ya zayıf olunca çok güzel, wow çok güzel olmuyorsun. Ben harika güzel bir kadın değil mi kırk üç kilodayken?
Evet.
Sadece kafam büyüktü.
Evet.
Resmen başım takmak baş gibiydi. Ya vücudum çok çocuk gibiydi.
Evet.
Ve ben kırk üç kiloda kendimi hala kırka indirmeye çalışıyordum.
Evet.
Bu bir takıntıydı çünkü ben. Ben kendimdeki dibi görmeye çalışıyordum aslında.
Hı.
Ne kadar inebilirim, ne kadar aç kalabilirim.
Evet.
Yani bu da yani sağlıklı bir, bence sağlıklı bir psikoloji de değil, sağlıklı bir beden de değildi.
Aynen.
Şimdi öyle miyim? Şimdi de öyle değilim aslında. Yine takıntım var. Hala kilo takıntım ve ben taktıkça kilo alan bir insanım. Bu sürekli hayatım boyunca sürekli bir dalgalanma şeklinde oldu.
Evet.
Demek ki diyorum şimdi şunu kabul ettim. E, duygusallıkla bağdaştırmışım. Duygusal açlıkla ya duygularımı yiyerek kilo alıyorum ya da e, duygusuzlaştıkça belki de zayıflıyorum.
Evet. Evet.
Bağlantıyı henüz daha keşfetmiş değilim <laughs> ama keşfedeceğim.
Evet. <chuckles> Evet.
<laughs>
Bu kadar şeyi keşfettikten sonra da onu da e, mutlaka keşfedilir. Zaten e, dediğim gibi Fatoş Hocam'la e, uzmanlar eşliğinde çalışıyoruz. Bunu özellikle belirtiyoruz.
Evet, tabii ki.
E, çünkü yanlış anlaşılmalara da sebebiyet vermek istemiyoruz. Burada e, bir spor hocası olarak ve e, bir hastalık deneyimi olan bir e, kişi olarak ve farkındalığı yüksek bir e, kişi olarak ben bu röportajı gerçekleştirmek istedim ve çok da samimi bir şekilde e, anlattığımı düşünüyorum.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Son olarak e, bir kısa e, cümleyle bütün bunları birleştirmenizi istesem izleyicilerimize ne gibi bir mesaj ulaştırırsınız?
Bence insanın içinde gücü, gerçek gücü içinde.
Evet.
En, insanın en çok zarar verebileceği şey kendini yumruklaması.
Evet.
Bir de hayatın bana öğrettiği bir şey, eğer bu bir oyunsa, bir sahnedeysek, herkes kendi sahnesine başroldeyse hiçbir şey biz bitti demeden bitmeyecek. Onu biliyorum ben.
Evet.
Yani ben bitti demedim, bitti demeden bitmeyecek.
Evet.
Ya bunu dışarıdan bir güç sebep olamayacak bitirmek için.
Evet.
Yani o insanın o içindeki güce inanması gerekiyor. Gerçekten e, yani e, bazen uzatılacak bir el bekliyorsun dışarıdan.
O el sadece kendi elini aslında iki elini sadece tutman gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Yani bir başkasından gelecek eli değil, sadece iki eline bu şekilde tutman gerekiyor. Sımsıkı ya da kendine sarılman gerekiyor.
Evet.
Ya onu öğretti bana hayat.
Aynen.
O yüzden.
Biz de e, bu koçluk çalışmalarıyla sadece odaklanması gereken noktaları tespit edeceğiz ve e, orada yine iş e, Fatoş Hocam da e, kendi iradesini, farkındalığını kullanarak e, işe yaramayan, ona zarar veren e, tüy kaka dediği davranışları bırakıp yeni davranış şekli onun işine yarayacak, daha e, onu iyi, iyi hissettirecek ve e, bakış açısını daha da genişletecek e, davranışları e, tekrardan oluşturması için bir inşa yoluna gideceğiz.
Evet.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum Fatoş Hocam.
Ben teşekkür ederim. Mutlu yıllar.
Ee, çok teşekkür ederim. Evet, bugün benim doğum günüm.
Evet.
Fatoş Hocam bana bir doğum günü hediyesi verdi bu röportajı yapmakla. Ve e, sevgili izleyicilerimle de bunu paylaşmak e, kısmet oldu.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gönlünüze sağlık.
Sevgiyle kalın, huzurla kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.